Ay arkadaşım.
Ay ne oldu kanka?
Okulun ilk günü.
Ay köpek köpek ya.
Ay, okulun ilk günü çok heyecanlıyım.
Ezecek bizi.
Hadi okulumuza gidelim. Arkadaşım geldik okula. Okuldaki arkadaşlarımıza bak.
Evet kanka.
Ya arkadaşım okulun ilk günü ne yapılır? Dolap karıştırılır.
Evet ben dolabımı kaç... Aa muz buldum.
Ben de. Ya sen benim muzumu çalacaktın ya. Ben aldım seni. Aa, para buldum.
Aa resmen para.
Aldım pa ya herkes de aynı şey çıkıyor herhalde. Aa, tavuk.
Bana da tavuk çıktı.
Ya bize aynı şey. Aa, para.
<laughs> Ya kanka ya aynı şeyler ki.
Evet.
Ya buraya hiçbir şey çıkmadı.
Evet.
Hadi gel. Aa.
Buna o yirmi para, yirmi beş mi yirmi para lazım galiba.
Öğretmenimiz.
Benim on param var. Tekrarlanmıyor. Tabii aldık zaten. Ha? Ne? Jlas ne? Bu.
Sınıf oldu gel.
Yes be ders. Sen dersi sevmezsin ama yan yana oturuyoruz kanka. Kanka daha yanma, beynimiz gelişsin. Para buldum ve tavuk. Tokmak.
Bana da tokmak geldi kanka.
Kanka yanıma otur çabuk. O beynim gelişiyor, süper. A, B, C, D. Kim söylemek ister? Ben. Tamam Emay'cığım söyle. A, B, C, D, E, F, G, H, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, M, H, O, P, K, E, bilmiyorum. E neydi be? Her neyse bilmiyorum hocam. <laughs> Tamam. Almanca da söyle Emay'cığım. Tamam. A, B, C, D.
Abi, abi, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, H, V, X, Y, Z.
E, Miraycığım A artı aldın. Aa, kantine gidiyoruz yani o G Almancadan. Miray.
Wow, bir sürü şey var. Benim on üç param var. Senin kaç tane paran var?
Benim on beş. Bu arada Miray ben paramı harcamayacağım çünkü sporda beynimiz gelişiyor.
Evet.
Bu arada
Diyeceğim.
evet. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Hadi okul bitsin. Benim okul formam nasıl?
Ay çok güzelmiş.
My Melody'li. Reading. Reading. Bu ne bilmiyorum. Reading İngilizce. Mouse'u aç. Peynir olana geliyor fare.
Aa muz para.
Pana, pana da para çıktı diyecektim.
Elma.
Bana da para çıktı yani. Süper. Evet çocuklar. Matematik öğreniyoruz. beş kere beş yirmi beş. on kere on yüz. O zaman yüz kere yüzü kim söylemek ister?
Ben ben.
Miraycığım.
Yine de bir.
Aferin Miraycığım. iki kere iki. Ah, dört öğretmenim. Süper. <coughs> Ay.
Hadi kanka gel.
Tamam. Hadi gel gel. Ay hapşırdım, özür dilerim ya. Ha?
Gel okula.
Bunlar neden gitmiyor?
Ne?
Ha? Ne oldu?
Bilmiyorum.
Gidemiyoruz. Ne yapacağız?
Kanka ben bilmiyorum.
Ay çıldıracağım. Çıldıracağım ya.
Çıldırıcı mi? Çıldırıcı mı?
<laughs>
Hadi kanka.
Kanka uykum geldi ya. <laughs> Öğretmenim. Hani Miray gel gel gel. Sınıfın kapısını kilitlerler, orada kalır şimdi. Gel buraya. Belki kap ne olmuyor?
Gel.
Ay, bak tam oraya varacağım, uykum gelecek. Gerçekten geldi. Hayır gelmemiş. Ha gerçekten geldi. Ay ay. Ha? Aa cezaya geldik.
Niye bizi buraya bıraktılar?
Miray ben senden ne yapmışım? Fifteen Vitek. Ne ben senden bir şey yapmışım. Miray da benden.
Aha evet.
Dur dolapları karıştıralım.
Bak kanka. Bir tane kitap var, adı bu.
Ha? Um, hayır. T ta, Tella of T.
Dur ben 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 okuyacağım. K Tail K
Ben de oku. Herkes okusun.
No.
Hadi herkes okusun.
Ay sana baksana bize ne çizmişler. Kötüyüz.
Evet.
Hadi bakalım. Kennst du Lami? Kennst du Lami diyor. Almanca konuşuyor kız.
Evet, ben o e, çocuğu biliyorum, YouTube'cu. Da.
Ha?
Ne güzel. Gittik o çocuğa bakacaktım.
Moti. Hmm. Oo, baksana Mo. Zil çaldı. Çocuklarla çok eğleniyordu ve zil çaldı. Çocuklar evine gidiyor. Mo arkalarından yürüyor. Ders var. Aa, cezalı bizim gibi. Kapıları kilitliyor. Sıradaki sayfaya geç. Herkesi korkutuyor. Ve göremedim. O sayfada göremedik. Çıkalım. Bizi çıkarın. Mira, inşallah ölmeyiz bu okulda.
Evet.
Abla, korkuyorum, kaç. Sona git. Hiçbir şeye bakma. <laughs> Abla ya. Brookhaven okulu dediklerine bak ama güzelmiş. <gasps> Gerçekten. Abla çok bağırıyorsun. Şu an çıldırma gibi duruyor.
Ne yapayım?
Geri git.
Kapıyı kilitlemişler. Burada kalacağım. Açın kapıyı.
Miray. Çok bağırıyorsun. Mikrofon mu taktın?
<laughs>
Tamam ya. Bağır şimdi. Tamam, bu iyi. Hı. Bu, dur ben gideceğim geri. Ben gideceğim geri. Aa, gidemiyorum.
Olamaz.
Ha, ne diyor? Dolaplarda üç renk varmış. Üç renk. Anahtar. Hangi renkler? Ha, kırmızı, yeşil, mavi. Parkur var. Ve ne diyor, dolaplarda mor varsa orada bir titreşim oluyormuş. Yani bir şey oluyormuş. Dur. Ne diyor? Kamerayı döndürsene hızlı. Mo var orada. Gerçi ay korkuyorum. Miray benim beynim az ama hanesi? Buldum. Birinci anahtarı buldum. Bunu açmayın.
Aa, bu.
Bir. Orada bir titreşim ne olacak? Yok. Yok yok yok.
Hayır.
Çık. Açtılar kapıyı. Koş. Bir tane kaldı. Heh. Geldi, koş geriye. Ben çıkıyorum, çabuk ol. Miray ben çıkıyorum. Bitti bitti, gel.
Ben daha gelemiyorum.
Bitti her şey. Ben gidiyorum. Çabuk ol abla. Neden gele?
Gelin.
Neden gelemiyorsun? Bay bay. Abla ben git. Deprem mi ne oluyor? Ben kaçıyorum abla. Mi abla abla.
Öldüm.
Yaşıyorsun ab. Hayır. Abla. Ne yaptı sana? Gidemiyorum. Abla ya. Abla dur. Bir dakika geliyorum. Hayır, ablam öldü. <laughs> Ne yapacağım ben? En güzel ben vardı. Ablam beni çok severdi. Hangisi yapayım hadi. Ben bunu. Renk. Sarı sarı yeşil. Süper para. Yeşil mavi yeşil mavi mavi. Süper. Ee, yeşil kırmızı sarı kırmızı yeşil kırmızı. Yeşil kırmızı sarı. Aa, çok hızlı olunca ya. Canım gitti. Ablamın şeyini alamadım. Her neyse. Benim gelişim bari. Altı aldım, süper. Ablama bu. Kennst du Nami? Ya.
Ya Almanca konuşuyor Alman. Ich auch. Arkadaşlar bu galiba video. Gel arkadaşım oldu, ne yapayım? Altı param kaldı. Of. Abla ya. Abla. Ablamı düşünüyorum. Ablamı üzülüyorum. Oluyor. Ablamın bunun şeyini değiştireceğim. Ne oldu? Ne oldu ya? Hey. Onların dolabını karıştırdık diye. Pardon, sizin yüzünüzden ablam öldü. Bizim yüzümüzden değil ki. Ablam okulda öldü. Mo yüzünden. Evet, siz de malsınız. Siz Mo'nun arkadaşlarısınız bir kere. Ya tiya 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 tiya. Aa. Düş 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 düş. Düş düş. İyi misin? Hı.
Hmm. Tamam. İnşallah ben ölmem. Uh, ay. Para gelir dersen dersen. Önemli olan yaşamam benim. Hayır. Fena yedim. Ablamın acı. Boz gibi geliyordu. Sen şimdi. Dur. Dur. Ne oldu? Biz de yapabiliyoruz değil mi? Ya. Bay bay.